Arkadaşlar selamlar, dokuzuncu sınıflar, mini mini birler. Haydi bakalım yazılı hazırlık videolarımıza devam ediyoruz. Sizler bir önceki videoyu izlediniz. Şimdi buradasınız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. onuncu soruya kadar çözmüştük. Şimdi neredeyiz? on birinci sorudayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bakalım on birinci sorudayız. Diyor ki bana X iki artı iyonu ile neon atomu izoelektroniktir. Bak neon bir soy gaz, tamam mı? Neonun şimdi nötr ya bu. on tane protonu varsa nötr bir atomda artı yükler eksi yüklere eşittir dedik arkadaşlar. O zaman onda elektronu vardır. İzoelektronik demek elektron sayısı aynı demek. O zaman X iki artının da neyi var? on elektronu var. İzoelektronik olduğundan dolayı. Şimdi böyle yazdım. Şimdi tamam, güzel. Şimdi ben bunun proton sayısını bulabilir miyim? Bulabilirim çünkü iki artı ya. Artı yük iki fazla demek. O zaman proton sayısı ne olur gençler? Proton sayısı on bir, özür dilerim. Proton sayısı on iki olmaz mı? Bakın artı yük iki fazlaymış. Ben de bunu tuttum burada yük olarak belirtiyorum. İyon yükü olarak belirtiyorum. Güzel. Şimdi o zaman devam edelim. Buna göre diyor X ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Okuyorum. Toprak metalidir. Bak nötr X'in on iki, bak nötre göre yapıyorum. on iki protonu varsa on iki de elektronu vardır. Açtım. iki, sekiz, iki. Bakın üçüncü periyotta üç katmanı var. üçüncü periyot son katmandaki elektronlar bana grubu verirdi. iki A grubu. iki A grubunun özel ismi neydi arkadaşlar? Toprak alkali metal değil mi? Toprak alkali. O zaman bana ne diyor? Toprak metalidir diyor. Bu yanlış. Toprak metali olanlar üç A gruplarıydı. Atom numarası on ikidir. Bakın atom numarası proton sayısıdır. Proton sayısının on iki olması gerektiğini bulmuştum. İkinci periyodun son elementidir diyor. Tabii ki de yanlış. Üçüncü periyot iki A grubunda, yani ikinci periyodun ikinci elementi arkadaşlar. O zaman burada doğru olan B seçeneği yalnız iki olmuş oldu. Hemen devam ettim. Neredeyim? on ikinci sorudayım. Bakın iyonlaşma enerjisi ile alakalı bir soru. Arkadaşlar şimdi iyonlaşma enerjisi, bak periyodik özelliklerden sorarsa şunu yaz. M, A, Ç. Tamam. Bu soldan sağa doğru eğilim. Bir de M, A, Ç yukarıdan aşağı doğru eğilim. Şimdi E elektronegatiflik, elektron ilgisi, M metalik özellik, A ametalik özellik, Ç çap, I iyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisi. Şimdi nasıl değişir hocam eğilim? Kırmızıdan yazayım. Bakın soldan sağa doğru elektronegatiflik, elektron ilgisi artar. Bunu bil. Azalır, artar, azalır, artar. A, eksi, artı, eksi, artı, eksi, kısa yol. Bak şimdi burada mesela ne diyorum ben? Diyorum ki elektronegatiflik ve elektron ilgisi soldan sağa doğru artıp yukarıdan aşağı doğru azalıyormuş. İyonlaşma enerjisi de soldan sağa doğru artıyormuş, yukarıdan aşağı doğru azalıyormuş. Periyodik tabloda elementler arasında kıyas yaptığımda. Sadece A grupları için ama unutma, tamam mı? Şimdi hocam ama iyonlaşma enerjisinde ekstra bir durum vardı. Yani üç aşağı beş yukarı diyorduk değil mi? Yani her zaman artmaz bir periyotta soldan sağa doğru gidildikçe üç aşağı beş yukarı. Yani bu ne demek hocam? İstisna var, tamam mı? Yani şöyle düşün. Bak, ikinci periyotmuş ya bu. İkinci periyotta şu element bir A grubu, bu iki A grubu, bu üç A grubu. Şimdi soldan sağa doğru artması gerekirken iki A grubunda mesela ne var? Bir sıralamada değişiklik oluyor. O zaman burası dört A grubu dedik. Burası beş A grubu. Bakın burası altı A, burası yedi A, burası sekiz A. Bir de nerede var hocam istisna? Bakın beş A grubunda. Normalde beş A'nın altı A'dan küçük Olması gerekirken beş A'nın daha büyük. Yani biz hatta şöyle deriz, yani sıralamayı yaparken mesela soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi elektron koparmak için verilen, verilmesi gereken enerji artacak ya. O zaman şöyle olur bak, bir A küçük iki A değil bak, iki A ile üç A böyle olması lazım ya. Diyor ki üçü aşağı al. üç aşağı beş yukarı, yani üç A küçük, iki A küçük. Bakın dört A küçük, bakın beş A küçük, altı A olması lazım ya. beşi yukarı al diyor. O zaman altı A küçük, beş A küçük, yedi A küçük, sekiz A onun grafiği yani. Yani soldan sağa doğru gidildikçe arkadaşlar proton sayısı. Şimdi ikinci periyot bir A grubundaki element mesela X ikinci periyot bir A grubu, yani iki bir. O zaman bakın ikinci periyot bir A grubundaysa atom numarası üçtür. Yani şuradaki proton sayısı üç. Şuradaki proton sayısı dört. Proton sayısı diyor ya. Şuradaki beş. Bakın şuradaki altı. Şuradaki yedi. Şuradaki sekiz. O zaman şuradaki ne olacak? dokuz. Şu T de on olacak. Neon zaten yani. Bunları biliyorsan kolay. Yargılarından hangisi yanlıştır? Y elementi beş A grubundadır diyor. Bakıyorum Y elementi beş A grubundadır. Doğru. Z elementinin proton sayısı dokuzdur. Şimdi Z'ye baktım. Z şu. Proton sayısına baktım. dokuz. Doğrudur. T'nin değerlik elektron sayısı sekizdir. Değerlik elektron sayısı son katman demek. Şimdi T'nin ne yapıyorum? Atom numarası ondur. Şimdi T'nin atom numarası on ise ben bunu açarken iki, sekiz, yani nereden? sekiz A grubu olduğu için değerlik elektron sayısı da sekizdir. Son katmandaki elektron demek zaten, doğrudur. X elementi bileşiklerinde elektron dağılımı T'ye benzetir. Şimdi X elementine bakalım. X elementi hangisi? iki A grubunda atom numarası dört olan bir element. Şimdi X dedim dört ya, ben bunu yazdım iki, iki. Bak X berilyum zaten. Bu iki elektronu verir. Elektron verenler metal. Unutma. O zaman X elektron verdiğinde helyum ikiye benzer arkadaşlar. Bakın T atom numarası ne? T'nin atom numarası on. T'ye benzemez. O zaman X elektron vereceğinden dolayı bakın bu yanlıştır. D seçeneği burada yanlış seçenek demiş olduk. Y elementi moleküler yapıda bulunur diyor. Y elementine baktım beş A grubunda ikinci periyot. Y arkadaşlar bakın ikinci periyot beş A grubundaysa Y yedidir. Bir ametaldir. Hatta Y azottur. Yani N iki şeklinde doğada bulunur. Bu da doğru olmuş olacaktır. Ametaller. Son katmanındaki elektron sayısı dört, beş, altı, yedi olanlar doğada ne yapabilir? Moleküler olarak bulunabilir dedik arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu yapacaktık. D seçeneği burada doğru seçenek demiş olduk. Hemen geldim yeni bir soruma. Yine bakın periyodik tabloda peri, periyodik tabloyla alakalı bir soru. Bu arada ekran görüntümü ne yapacağım? Ekran görüntümü heh, şu şekilde sol tarafa doğru alacağım. Şimdi hemen geldik. Şimdi hocam hatta şurayı da şöyle sol tarafa doğru alayım biraz. Tamam. Bak şimdi hemen bakıyoruz. Yukarıdaki periyodik sistemdeki elementlerle ilgili diyor verilen yargılardan kaç tanesi doğrudur? Magnezyum elementinin katman elektron dizilimi iki, sekiz, ikidir diyor. Hocam nereden bulacağız? Bak şimdi magnezyum nerede? Üçüncü periyotta. Üçüncü satır yani. Nerede bak burası bir A, burası iki A grubu arkadaşlar. Magnezyum iki A grubunda. O zaman magnezyum yazarken şimdi üçüncü periyot ya bir, iki, üç tane katman yazdım. Bak iki, sekiz. Neredeymiş? iki A grubundaymış. O zaman son katmanında iki. O zaman iki, sekiz, iki bak. Üçüncü periyot iki A grubu doğrudur. Elektron ilgisi en fazla olan Klor elementidir diyor. Arkadaşlar bu da doğru olacaktır. Bakın M H'i sol tarafta yazıyor. Elektron ilgisine bak. Soldan sağa doğru artıyor, yukarıdan aşağı doğru azalıyor. sekiz A grubu soy gazları elektron ilgisi olmaz. Burada verilmemiş zaten. Bakın soldan sağa doğru elektron ilgisi ne yapıyor? Artıyor. Yukarıdan aşağı doğru azalıyor. Şimdi burada normalde flor olması lazım. Ama istisna vardı arkadaşlar. Flor gelen elektronları ittiği için elektron ilgisi en büyük olan flor değil, hangisi olacaktır? Klor olacaktır. yedi A grubunda halojenlere dikkat et. Klorun elektron ilgisi normalde nasıl olması lazım? Flor büyük klor olması lazım ama böyle değil. Elektron ilgisi deyince flor büyük flor. Periyodik sistemde elektron ilgisi en büyük olan element klordur demiş olduk. Doğrudur. Bakın atom yarıçapı en büyük elem olan element kalsiyumdur diyor. Bak şimdi demin yapmıştık ya. Çap. Bak çap soldan sağa doğru azalıyor. Yukarıdan aşağı doğru artıyor. O zaman ne diyeceğim ben? Çap soldan sağa doğru azalıp yukarıdan aşağı doğru arttığı için bakın kalsiyum en aşağıdadır. dört tane katmanı var demek arkadaşlar. Katman sayısı fazla olduğundan çapı da büyüktür demiş olduk. Bakın bu şekilde yapacağım. Alüminyum elementi toprak alkali metaldir diyor. Şimdi alüminyum nerede? üç A grubunda. üç A grubunun özel ismi ne? Toprak metali arkadaşlar. Toprak metali. Bakın toprak alkali demiş. Toprak alkali iki A gruplarıydı. Yani şuraya diyordum ben toprak alkali diye. Az önce de vardı. Alkali dedik. O zaman bu yanlış olmuş oldu. Elektronegatifliği en büyük olan element flordur diyor. Arkadaşlar bak elektronegatiflik elektron ilgisi soldan sağa doğru artıyor, yukarıdan aşağı doğru azalıyor. Yani soldan sağa doğru artıyor, yukarıdan aşağı doğru azalıyorsa burada bir değişiklik yok. Flor elektronegatif, F'den hatırla, tamam mı? Florun elektronegatifliği en fazla, klorun ise elektron ilgisi en fazladır. Doğrudur. Buradakilerden dört tanesi doğru olmuş olacaktır sevgili gençler. Bu şekilde sorumuzu çözecektik. Devam ettim şimdi. Şimdi okuyoruz sorumuzu. Diyor ki bana kimyasal tür sınıflarından birisi de iyonlardır. İyonlar pozitif veya negatif yüklü taneciklerdir. Yani elektron vermiş veyahut da elektron almış. Yüklü olan bu tanecikler kendi aralarında anyon ve katyon şeklinde sıralanır diyor. Anyon olanlar eksi yüklerdi, katyon olanlar da artı yüklerdi. Yani artı yük olunca elektron vermiş, eksi yük olunca elektron almış. Elektron fazlası var. Eksi yük fazla, elektron fazla demekti. Buna göre aşağıdaki iyonlardan hangisi yanlış sınıflandırılmıştır diyor. Bakın arkadaşlar nitrat kökü anyondur, eksi yüklü, doğrudur. Potasyum artı katot değil katyondur arkadaşlar. Burada bir kavram yanılgısı olmuş. Katot ışınları unutma bak. Katyon demek artı yüklü iyon demek yani. Potasyum artı gibi. Katot da eksi yüklü ışınlar demek. Işınların ismi. Farklı bir kavram yani, tamam mı? Şimdi kafanı bile karıştırma bunlar. Katot ışınları deriz biz. O farklı iyonlar orada, iyonlar o şekilde tanımlanmaz yani. Biz ne deriz iyonlara? Katyon ya da anyon deriz. Elektron vermiş iyon. Katyon elektron almış. Eksi yüklenmiş. İyon ise anyondur.
Bakın anyon olacak azot üç eksi. Bakın artı yüklü katyon, eksi yüklü oksijen ise anyondur. Bu şekilde sorumuzu rahatça çözebilecektik. dokuzuncu sınıfta nasıl keyifler? Umarım çalışmalarımız güzel gidiyordur. Bakın üst üste çekiyoruz videoları bir de. Haliyle yoruluyoruz. Bir tek işimiz de YouTube değil yani. Sizlerle birlikte tabii biz mesleğimizi çok sevdiğimizden dolayı sizlerle birlikte sizlere faydalı olabilmek için yirmi dört saat mesleğimizde yaşıyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımızı böyle beğenirsiniz, videoları beğenirsiniz, arkadaşlarınıza da önerirsiniz. Tamam mı? Kendine inan. Şimdi sizin yerinizde olmak vardı. dokuzuncu sınıfta dört senen var. Çok şeyleri başarırsın. Bu konularda hiçbir şey yok. Kendine güven sadece yeter. Şimdi hocam ikinci ünite sorularını bitirdim. Neredeyiz? Üçüncü ünite sorularındayız. Geldim buraya. Bakın görüntümü sağ tarafa doğru çekeyim. Yazmakta sıkıntı olmasın. Şimdi devam ettim. Güçlü etkileşimler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor gençler. Bak güçlü etkileşim ne demek biliyor musun? Mesela bir şey düşün. Mesela bir molekül düşün. Hidrojen, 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 hidrojen. Hidrojen molekülerdir. Yani bir taneci bir moleküldür. Bak bir molekül ve bu molekülleri tutan zayıf etkileşimler vardır. Bak arada molekülleri tutan etkileşimler zayıf. Molekülün içindeki bağları tutan etkileşimler. Burada kovalent bağ vardır. Bunlar neydi? Güçlü etkileşimlerdir. Tamam. Bu bağı koparmak için kırk kilojülden büyük enerji vermem lazım. Güçlü etkileşim. Bir molekülü parçalıyorsun. O zaman hocam bakın birinci öncülde oluşumları veya kopmaları sırasında meydana gelen enerji değişimi kırk kilojülden büyüktür demek. O zaman ne, ne olacak arkadaşlar? Doğru olmuş olacak. Atomların değerlik elektronlarının etkileşimleri sonucunda meydana gelir. Bu da doğrudur. Yani mesela hidrojenin değerlik elektron sayısı bir. Diğer hidrojenin değerlik elektron sayısı bir. Bunlar ne yapıyor böyle? Elektronlarını yani birbirlerinin protonları birbirlerinin elektronlarını çekiyor. Yani bu şekilde. Tamam mı? Artı eksiği çeker ya. İyonik bağda da elektron alışverişi oluyor. Ama son katmandaki elektronlar kullanıldan, kullanıldığı için o son katmandaki elektronları da ben değerlik elektronları diyorum. O zaman bu doğru olmuş oluyor. Bakın kimyasal bağlardır diyor arkadaşlar. Bakın bu güçlü etkileşimler koparsa mesela su molekülünü düşün. Su molekülü şu şekilde yazılır. Lewis yapısı şu şekildedir. Eğer ben bu atomları kopartırsam oksijenle hidrojeni geri elde ederim. Yani kimyasal bir değişim olur. Kimyasal. Ama mesela ben çay demliyorum ya mesela su buharlaşıp gidiyor. İşte buradaki molekülleri bir arada tutan, iki molekülü bir arada tutan zayıf etkileşimler vardır. İşte su sıvı halden gaz hale geçerken buradaki ne yapar? Zayıf etkileşimler kopar. Bu şekilde olduğunu söylemiştik. Yani güçlü etkileşimler dediğimde bunlar kimyasal bağlardır. Burada E seçeneği üç tane öncülümde doğru öncül olmuş olacaktır arkadaşlar. Geçtim. on altıncı sorumdayım artık. Geliyoruz şimdi, diyor ki bana aşağıda verilen element atomlarının atomlarından hangisinin Lewis elektron nokta yapısı yanlıştır diye sormuş. Lewis yapılarında biz son katmandaki elektronları yazarız arkadaşlar. Bağ yapımında kullanıldığı elektronlar. Yani bakın lityum iki birdir. Son katmanda bir elektron var. Bu şekilde değil, lityumu şöyle göstermemiz doğru. O zaman bu yanlış olacak. Bak diğerlerine bak. Flor dokuz ya. Elektron sayısı da dokuz. Direkt yazabilirim. iki yedi. Bakın yedi tane var. yedi tane yazmışım, doğru.
Bak sodyum iki, sekiz, bir, on bir tane elektron yazdım. Bakın son katmanda bir tane var. Bir tane yazmış, doğru. Mesela kükürt iki, sekiz, altı. Bakın altı tane değerlik elektronu var. bir, iki, üç, dört, beş, altı doğru. Bak fosfor iki, sekiz, beş. beş tane değerlik elektronu var. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da doğru. A seçeneği yanlış seçenek olmuş olacak gençler. Tamam, var mı sıkıntı? Devam ettim. on yedinci soruma geldim. Bak şimdi iyonik bileşiklerle alakalı bir soru. Bak iki, sekiz, iki diye açtım. on iki magnezyum. Kükürt de iki, sekiz, altı. Bak magnezyumun kaç tane değerlik elektronu var? iki. Kükürtün altı. O zaman bak magnezyum son katmanda bir, iki, üç elektron olduğunda bir önceki katmanı sekiz yapabilmek için, yani katmanları tam doldurabilmek için elektron verir. Elektron veren yapılar metaller demiş olduk. Bakın kükürtün elektron alması daha kolay. iki elektron almak isteyecektir. O zaman bu elektron alan yapılarda ne demiştik? Ametal demiştik arkadaşlar. Bir metalle ametal arasında elektron alışverişi. Bakın ortaklaşması yok burada. Ne var? Alışverişi var. İle oluşan bağ iyonik bağdır. O zaman üç yanlış bak. Direkt buldum. Burada neden? Metal ametal arasında iyonik bağ oluşur. İyonik bağ elektron alışverişi ile oluşur. Buraya dikkat et. Şimdi formülü diyor magnezyum sülfürdür. Bak nasıl bulacağım şimdi. Şimdi magnezyumun değerlik elektron sayısını yazıyorum. bir, iki. Teker teker sonra eşleştirerek bak. Kükürt bir, iki, üç, dört. İlk önce teker teker sonra eşleştirerek. beş, altı. Şimdi ne olacaktır? Magnezyum bu iki elektronunu bu kükürte verip kendisi bir önceki katmanı sekiz yapıp oktete tamamlayacaktır. Kükürt de iki elektron alıp son katmanı sekiz yapacaktır. O zaman bakın magnezyum iki artı olur. Kükürt de iki elektron aldığında iki eksi olur. Çünkü on iki idi atom numarası, on elektron kaldı. on altı idi atom numarası, on sekiz elektron oldu. Bak eksi iki fazla, artı iki fazla. Arkadaşlar o zaman formülü şöyle yazılır. Magnezyum sülfür. Yani bunun kolay yolu neydi? Hatırlıyor muyuz? Bak buradaki artıyı şimdi şöyle magnezyum iki artı ya, kükürt iki eksi. Bak bu iki artıyı buraya yazarız. Bu iki eksiyi böyle çaprazlama yaparız. M G iki S iki olur. Aynı oldu mu en sade halini yazarız. Formül M G S olmuş olur. Şimdi hocam bu şu demek, yani bir tane magnezyum bir tane kükürte iki elektron veriyor ve bu yapı bu şekilde duruyor demek. Yani iyonik bağlı bir şekilde. O zaman bu doğru olmuş oldu arkadaşlar. Bakın iyonik bileşiklerin tamamı oda koşullarında katı haldedir. Doğrudur. Burada C seçeneği doğru seçenek olmuş olacaktır sevgili gençler. Umarım nasıl keyifler, yorgunluk yok değil mi? Sınava hazırız. Bomba gibi bu güçlü etkileşimleri de yapacağınıza ben inanıyorum. Sizler de kendinize inanacaksınız arkadaşlar. Güzel. Devam ediyoruz şimdi. Devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Bakın yine çaprazlama metodunu öğreneceğiz burada. Şimdi şuradaki görüntümü de çekeyim. Şimdi gençler hemen baktım. Diyorum ki bak alüminyum üç artı ile buradaki iyonların oluşturduğu bileşiklerin formülleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi bizim bütün anyonlarımız atomik yapıda ametal olmak zorunda değil. Ben sizden şunu rica ediyorum. Bunların hepsini tek bir atom gibi düşünün. Kök anyon bunlar, tamam mı? Bak şimdi az önceki mantık. Alüminyum üç artı C N Eksi. Bak bu üç artıyı bu aşağı, bu eksiyi buraya mutlak değerlerine getireceğim. Yani A L bir, bir oldu mu yazmıyoruz. C N üç. Ama burada kök olduğundan parantez içinde yazıyoruz. Çünkü bunları biz tek bir atom gibi düşünüyoruz. Yani formül şöyle olacak. A L C N üç. Bu şu demek Türkçe meali. Şimdi alüminyum üç artı ya. Bir tane alüminyum üç elektron veriyor. Buradaki siyanürler de bu üç elektronu alıp teker teker paylaşıyor. Yani siyanür eksi üç tanesi eksi üç demek yani. Tamam mı? Mantıklı ol. Şimdi diğerine baktım. Bak A L üç artı S O dört neymiş? iki eksi. Çaprazlama yaptım. A L iki S O dört parantez içerisinde üç demiş olduk. Bakın şu olabilir, şu olabilir. Baktık P O dört üç dedik ya, bak şimdi. A L üç artı P O dört üç eksi. Yaptım çaprazlamayı. A L üç P O dört üç oldu. Bak bunların hepsini tek bir yapı gibi düşün. Tek bir atom gibi. üçe üç olmaz. En sade hallerini yazarız. üçe böldüğümüzde A L P O dört olur. Bu da doğrudur. Bu da doğru seçeneğim D seçeneği demiş oldum sevgili gençler. Hemen geçtim yeni bir soruya. on dokuzuncu soruyu çözeceğiz şimdi arkadaşlar. Bakın bu iyonik bileşiklerin adlandırılmasıyla alakalı bir soru. Aşağıda formülü verilen bileşiklerden hangisi yanlış adlandırılmıştır diye soruyor. Şimdi bakın alüminyum A L C L üç. Yani bu iyonik bir bileşik. Sayı okumayız. Alüminyum klor anyon ismi klorürdür. Alüminyum klorür burada doğrudur arkadaşlar. Bakın sodyum klorür iyonik bir bileşik. Sodyum klorür. Birincisine aynen, ikincisine anyon adı gibi okuyorum. Bak demir, işte demir iki artı vardır. Demir üç artı vardır. Tamam. Şimdi burada oksijen eksi iki olacağından demirin artı iki olması lazım. Toplamın sıfır olması için öyle düşün yani. Tamam mı? Nereden buldum? Buradan buldum hocam. Mesela şöyle olsaydı F iki O üç. O zaman şöyle yapardım bak. Toplam sıfır olacak ya. Şöyle yapardım. Derdim ki, derdim ki hocam oksijen eksi iki. üç tanesi eksi altı. sıfır olması için demirin iki tanesinin artı altı olması lazım. iki tanesi artı altı ise bir tanesi artı üçtür. Bak demir iki, demir üç mesela kalay iki, kalay dört gibi bu periyodik sistemde arada yer alan değişken değerlik alabilen metallerim vardı. Bunları biliyoruz arkadaşlar. Kaynaklarınızda muhakkak vardır. Bizim T Y T konu anlatımlarında da ben bunların hangileri olduğunu tek tek yazdım. Yani burada demir artı iki değerlik almıştır arkadaşlar. Demir iki oksit demem lazımdı. Çünkü değişken değerlikleri var. Diğerlerinde niye okumuyoruz? Arkadaşlar sodyum bir A grubu. Bir tek artı bir değerlik alır. Artı iki yok. Alüminyum üç A grubunda bir tek artı üç değerlik alır. Başka bir değerliği yok. O yüzden başka değerlikleri yoksa sayı okumaya da gerek yok. Ama şöyle düşün. Demir iki oksitle demir üç oksit birbirleriyle elma ile armut kadar farklı iki bileşiktir arkadaşlar. Bu şekilde olduğundan biz kesinlikle öyle farklı değişken değerlikleri düşünsene yani. Adamı arayacaksın, kimya fabrikan var, malzeme söyleyeceğim, demir klorürü söylüyor. Abi demir kaç klorür? Adam anlamaz ki bunu. Çünkü demir iki de var, demir üç de var. E bunların ikisi de farklı farklı elementler yani, öyle düşün. Öyle düşündüğünde mantıken bunların niye sayılarının okun, okunması gerektiğini anlarsınız arkadaşlar. Bakın kurşun iki, kurşun dört vardır. Bak şimdi toplamı sıfır yapacağım. Oksijen eksi iki, iki tanesi eksi dört. Şimdi kurşunun da burada artı dört olması lazım o zaman. Kurşun dört oksit. Roman rakamıyla yazıyorum. Doğrudur. Bak eksi iki toplamı sıfır yapacağım ya. Şimdi oksijen eksi iki. Civanın artı iki olması lazım. iki tanesi artı iki ise bir tanesi artı bir. O zaman civa bir oksittir bu. Doğrudur arkadaşlar. Yani burada C seçeneği yanlış olmuş olacak. Devam ediyorum. yirminci soruma geldim artık. Sonlara doğru yaklaşıyorum arkadaşlar. Diyor ki bana, diyor ki bana yukarıdaki moleküllerden hangilerinin Lewis gösterimi doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi Lewis yapılarını yazarken ne yapıyorduk? Bunlar kovalent bileşikler bu arada. Bak şimdi C S ikiyi yazalım. Şimdi bir kere doğru ol. Ya arkadaşlar kolay olduğunu söyleyeyim mi? Oktetleri kontrol et bak. Kükürt iki, dört, altı, sekiz. Tamam, kükürt sekiz olmuş. Karbona bakalım. iki, dört, altı, sekiz, sekiz. Bak diğeri de öyle, doğrudur. Bak şimdi. Azota bak. üç, altı. sekiz olmamış. O zaman yanlış. Bak klora bak. iki, dört, altı, sekiz. Klorlar sekiz olmuş. Doğrudur. Diğer klor da sekiz yani. Bir daha üşenmeden yapıyorum senin için. iki, dört, altı, sekiz. Gördün mü? Yani burada C seçeneği bir ve üç doğru olarak gösterilmiş. Hocam peki yapıyı nasıl yazıyorduk? Mesela C S ikiyi yazayım. Geri kalanlarını sen yap. Şimdi karbon merkez atom. Şimdi karbonu yazdım bak. iki, dört. Değerlik elektron sayısı dört. Yazdım. bir, iki, üç, dört. Şimdi kükürt yazdım. Kükürt de neymiş? on altı bak. iki, sekiz, altı. Son katmanda altı elektron var. Bak yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi iki tane kükürt kullanmışım ya. Bir, birini de buraya yazayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi hocam şunları ortak kullansın bunlar. Çünkü son katmanda birinin dört var, birinin altı var. İkisi de ametal yani bunların. Tamam. Ametal, ametal. İkisi de elektron istiyor. Dolayısıyla ortak kullanıyorlar. Öyle düşün yani. İyonik değil bu yapı. Moleküler bir yapı. Bu da ametal. Ama şimdi hocam bak yapıya bak. Şimdi dikkat et. Karbona bak mesela. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Karbon altı olmuş. Şimdi orada kükürtün tek elektronlarını da aldı. Karbon bu şekilde olmaz ki. O zaman ne yapacak? Şunları da ortak kullanacak arkadaşlar. Bakın. Buradaki elektronları da ortak kullanır ve iki elektron daha alır. Kendi iki elektron daha koyar ortaya. Karbon şöyle oluyor bak. bir, iki, bir, iki, kükürt, kükürt, bir, iki, bir, iki. Ortaklanmamış elektronlar kaldı. Yani hocam burada mesela farklı çizmiş. Arkadaşlar burada yani şöyle düşün. Şöyle sileyim şurayı. Bak burada her iki elektron bir bağdır. Öyle düşün yani, tamam mı? Çizdiğimiz yapıyla aynı yapıdır. Bu şekilde de gösterilir demiş olduk. Artık geldik son iki sorumuza arkadaşlar. Bu kovalent bileşiklerin adlandırmasıyla alakalı bir soru. Hemen yeni sorumuza geçtik arkadaşlar. Bakın yukarıdaki verilen bileşik adlandırmalarından hangileri doğrudur diye bana soruyor. Gençler şimdi şöyle. Bunlar şimdi hepsi ametal ametal, tamam mı? Yani hocam nereden bileceğiz? İlk yirmi elementi bildiğimizde son katmanlarının dört, beş, altı, yedi elektron olduğunda o maddelerin elektron isteyeceğini ve ametal olacağını bilmemiz gerekiyor. Şimdi hocam ametallerde biz sayı da okurduk. Bakın iki tane azot, beş tane oksit. Diazot birincisini aynen okuyorum. İkincisini normal e, anyon gibi okuyorum. Yani anyon adını oksijen demiyorum yani oksit. beş tane demek bu. Oksit doğrudur. Bakın birincisi bir olursa okunmaz. Yani monokükürt demiyorum arkadaşlar. Bu yanlış olmuş oluyor. Yani kükürt dioksit demem lazım. İkincisi bir olursa da okuyorum ama mesela şey gibi düşün. C O. Bu ne? Karbon. Birincisi bir olursa okumam. İkincisi bir olursa okurum. Monooksit. Monoksit yani. Tamam mı? Monoksit demiş olduk. Burada O'nun biri düşer. Yani monokükürt demiyorum. Bu yanlış. Hocam bak şimdi birincisi bir olursa okumuyorum bak. Karbon dört tane floru var. Tetra florun ismini de anyon gibi okuyorum. Tetra florür doğrudur. Bak ametal. Ametal olduğunda kovalent bağlı olduğunda bu şekilde okuyoruz arkadaşlar. Burada bir ve üç C seçeneğim doğru seçenek Olmuş oldu. Var mı sıkıntı? Geçtim hemen. Heh, geldik şimdi bakın. Diyor ki bana aşağıdaki Lewis yapısı verilen moleküllerden hangisi apolardır? Özellikle bunu yazdım. Şimdi Lewis yapılarını çizmeyi gösterdik az çok arkadaşlar. Sen Lewis yapılarını çizdin ya. Bak H, C, N. üç farklı atom varsa, üç farklı atom varsa molekülün tamamına polar diyebilirsin. Kutuplu demek. Şimdi öyle bir yer. Şimdi iki farklı atom varsa veyahut da iki farklı atom olacak, ikiden fazla olacak. Bak her birinde iki farklı ve ikiden fazla. Bak görüyor musun? ikiden fazla. Buradaki bütün moleküller yani E hariç. Bak iki atomlularda ikisi farklı olduğunda direkt polardı yani. Tamam mı? Polar. Ben apolar arıyorum. Yani H, H. Bak burada bağ apolar, molekül de apolar. Mesela H C N, özür dilerim. H C L yani klor, bu şekilde bir yapı. Bak ikisi farklı. Burada bağ ne? Bağ polar. Sadece bağa bak, bağ dediğinde. Ama iki farklı atom olduğundan molekül ne? Molekül de polar. İki farklı olduğunda bağ polarsa molekül polar. Bağ apolarsa molekül de apolar. Hocam üç farklı olduğunda bağları polar olur. Molekül de zaten polar olur. Bak iki atom olduğunda, iki farklı atom olduğunda, ikiden fazla olduğunda bak dikkat et. Buradaki bağ ne hocam? Bağ polar. Buradaki bağ da polar. Ama molekül, molekül tamamı arkadaşlar. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron olduğunda molekül de polar. Tamam, anladın mı? Molekül polar. İki farklı atom varsa, ikiden fazla atom içeriyorsa bu şekilde. Bak şimdi bağlara bak, polar. Bağlar polar bak. Bağlar polar. Molekül hocam merkez atoma baktım. Merkez atom en az olan. Ortaklanmamış elektron çifti varsa molekül de polar dedim. Molekül polar. Bak bağlar polar. Molekül de polar. Arkadaşlar dikkat et bak. Buradaki bağlar ne? Bağlar polar. Dikkat et. Polar. Merkez atoma bak. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron yok. O zaman molekül ne olacak? Bağlar polar olsa bile molekül apolar olmuş olacak. D seçeneğim burada apolar molekül demiş oldum. Karbondioksit apolar bir moleküldür demiş olduk arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Son soru dedik ama son sorudan bir soru daha var. Metalik bağlarla ilgili yirmi üçüncü soruma geldim. Şimdi hemen ne yapalım hocam? Metalik bağlarla ilgili diyor. Şimdi yirmi üçüncü soru metalik bağlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi bak metalik bağ metal atomlarını bir arada tutan bağ. Mesela saf sodyum, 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 sodyum. Bunları bir arada ne tutuyor? Şimdi sodyum Lewis yapısını yazalım. iki, sekiz, bir. Şu son yapı sodyum Lewis yapısıdır yani şu şekilde bulunur. Arkadaşlar bir metal elektronunu vermek istiyor ya, yani teori öyle diyor yani. Bu elektronu vermek istiyor ya. Bak metallerle mesela elektron alışverişi yapamaz. Yani bu elektronu verdiğinde mesela bu katmanı dolduramaz. İyonik bağ değil. Ortak kullanamazlar. İkisi de iki oluyor o zaman. Yani son katmanı ikisinin de iki oluyor. Böyle bir bağ değil bu. Bakın şöyle düşünürüz biz metalik bağı. Yani bütün metaller elektronlarını vermiş gibi düşün. Yani mesela buradaki sodyum da artı, buradaki sodyum da artı. Sayamayacağım kadar sodyum metal atomunu düşün. Bir Metalin içindeki atomları bir arada tutan kuvvetten bahsediyoruz. Bak şu son elektronlar, bak E şeklinde yazayım. Hepsi tarafından böyle serbest halde hareket eder arkadaşlar. Elektron denizi derim ben buraya. Tamam mı? Yani metaller değerlik elektronlarını vereceğinden, vermek isteyeceğinden buradaki elektronlar serbest dolaşır ve her birinin çekirdeğindeki on bir proton bu elektronlara karşı çekim uygular yani, tamam mı? Metal, metalik bağ öyle düşün. Yani elektron denizi modeli denir buna yani, tamam. Şimdi metal atomunun çapı ile ters, değerlik elektron sayısı ile doğru orantılıdır demek. Bu doğru olacaktır. Çünkü neden? Bak çapı mesela sodyum, sodyum düşün. Bir alt katmanda potasyum düşün. Potasyum, potasyum. Çap daha büyük ya. Bunlar mı elektronları daha güzel çeker? Yoksa bunlar mı arkadaşlar elektronlarını daha güzel çeker? Şimdi çapı daha büyük mesela. Yukarıdan aşağı doğru çap artmış. Periyodik sistem mesela şöyle düşün. Bu bir A grubunda hemen altında potasyum vardır mesela. Çap artar. Çap arttıkça şöyle deriz. Metalik bağ sağlamlığı azalır. Tamam mı? Çünkü neden? Çapla ters orantılı bu durum. Yani öyle düşün. O zaman çapla ters orantılıdır. Değerlik elektron sayısı da doğru orantılıdır. Bak soldan sağa doğru çap azalmaz mı? Çap azalır. Çap azalırsa bağ sağlamlığı ne olacak? Bağ sağlamlığı artar deriz arkadaşlar. Soldan sağa doğru değerlik elektron sayısı da artar. Son katmandaki elektron sayısı da artar. Yani şöyle düşün. Sodyum şöyle yazdım. on bir, iki, sekiz, bir. bir A grubunda. Hemen yanında magnezyum var. on iki, iki, sekiz, iki. Bu da iki A grubunda. Arkadaşlar bakın soldan sağa doğru çap azalır. Periyodik sistemde çap azalırsa metalik bağ sağlamlığı artar. Çapla ters orantılı dedik. Dolayısıyla değerlik elektron sayısıyla da doğru orantılı olur. Çünkü değerlik elektron sayısı arttıkça metalik bağ sağlamlığı artıyor. Birincisi doğru demiş olduk yani. Tamam, mantığı anladıklarımızda. Hemen ikinci öncülümü okuyorum. Metal katyonlarının elektron denizindeki elektronları elektrostatik çekim kuvvetiyle çekmesi sonucu oluşur. Az önce anlattık. Doğrudur. Metal atomları ve alaşımlarda görülen güçlü etkileşimdir. Bak iyonik bağ, kovalent bağ, metalik bağ. Bu üçü güçlü etkileşimdir. Doğrudur. E seçeneğim burada doğru seçenek olmuş olacaktır sevgili gençler. Yani bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Sizlerden ricam güzel bir şekilde mantıkları anlayarak sizler de soru çözün. Çözdüğüm soruları aynı mantık açısı mantıkla böyle çıkartın, P D F'yi paylaşacağım. Kendiniz bir daha çözmeye çalışın arkadaşlar. Ve bu şekilde yaparsanız inanın başarıya ulaşacaksınız. Ben hepinize inanıyorum. dokuzuncu sınıflar, mini mini birler bizleri takip ediyorsunuz. dört sene sonra belki de sizler sınava hazırlanırken bizler çok daha büyük bir kanal olacağız. Acaba hayatta olacağız mı? Acaba kanal büyüyecek mi? Ne durumda olacağız? Bunu bilemiyoruz ama dediğimiz gibi şunu biliyoruz. Zaman çok hızlı geçiyor ve sizler de bu hızlı geçen zaman içerisinde kendinize yatırım yapmak zorundasınız. Sizlere tavsiyem bol bol ders çalışın ve hazır vaktiniz varken e, konuların hepsini adınız soyadınız gibi bilin. Son sene rahat rahat tokatlarsınız arkadaşlar dört sene sonra. Tabii Celal Hoca ile Kimya YouTube kanalında da konuları dinlemeye devam edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Bol bol çalışın. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.